Benim elimde sizin zamınız var. Mesela şu birinizin zamı. Ben zamınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. Et, iki, iki zam var burada. İki zam var. Bu kadar. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu el, elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum. Senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir.
Neden oyalıyorsunuz bizi efendim?
Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim?
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcıyı yapalım. Yılbaşında koruz üstüne.
Evet de efendim, memurlar bu ay maaşlarına ne kadar zam görecekler?
Şimdi arkadaşlar zamınıza <clears throat> bu zam... Lan artık idare edemiyorum lan. Biriniz yardım edin, kurtarın beni.
Söyleyin efendim.
Ya nasıl söyleyeyim ulan?
Mecburen söyleyeceğiz, bir yolunu bulup söyleyin işte.
Ya size üç kuruş zam yaptık denilir mi lan? Nasıl diyeceğim ben bunu? Şimdi zam, e, zamcık.
Lütfen artık açıklayın efendim, memurları oyalamayalım.
Açıklasanız efendim, kaç kuruş bu zam?
Evet, lütfen açıklayın artık memurlara yapacağınız zammı.
Çok mu az? Kaç kuruş?
Efendim, efendim gerçekten yaşayabilecekleri bir zam yaptınız mı efendim?
Tamam, açıklıyorum, açıklıyorum. Arkadaş, mem- memurlarımıza tam, hay zamanı, memurlarımıza tam yetmiş beş kuruş zam yaptık. Ama zam yaptı, zam, yetmiş beş kuruş zam yaptı.
Hayda. Bu biçim zam lan? Bu zam mı şimdi? Ne dedi bu? Dediğini anlayan var mı ya?
Böyle şey olur mu canım ya? Böyle şey olur mu arkadaş ya?
Allah Allah. Zam demiştik biz.
Tamam, açıklamışız ama açıkladık, hadi dağılabilirsiniz. Tamam, yetmiş beş kuruş, tamam. Hadi çok konuşma, hadi dağılın, tamam.
Efendim, efendim.
Ya böyle bir şey yapmayacak, yapacaksınız efendim.
Girmeyin, kalkmayın.
Niye çağırdınız bizi buraya efendim?
Hadi hadi çıkalım.
Gidelim ya.
Gene çorba oldu, hadi gidelim.